Charm, cazibe. Wrestling, güreş. Yokel, köylü. Regressive, geriye doğru. Blank, boş. Köylü. Yokel. Boş. Blank. Cazibe. Charm. Güreş. Wrestling. Geriye doğru. Regressive. Wrestling. Güreş. Regressive. Geriye doğru. Blank. Boş. Yokel. Köylü. Charm. Cazibe. Ellerine kına yakmış yokel güzeli. Ellerine kına yakmış köylü güzeli. İki ileri bir regressive gideceksin. İki ileri bir geriye doğru gideceksin. Kadın çok charmlı. Hiçbir erkek kolay kolay hayır diyemez. Kadın çok cazibeli. Hiçbir erkek kolay kolay hayır diyemez. Bunun içi blank. Hiçbir şey yok. Bunun içi boş. Hiçbir şey yok. Yağlı wrestling. Yağlı güreş. Hangisi cezbetmek, çekicilik anlamındadır? Hangisi atasporlarımızdan birisidir? Hangisi şehirli kelimesinin zıttıdır? Hangisi ileriye doğru kelimesinin zıttıdır? Hangisi dolu kelimesinin zıttıdır?